Canlarım selam. Benim 9. sınıf biricik öğrencilerim. Akademi serisinde kümeler kaldığı yerden devam ediyor. Kümelerin 3. videosunda sizlere kümelerde işlemlerden bahsetmiştim. Bugün kümelerde işlemlere devam ediyoruz arkadaşlar. Önce birleşim işleminden, sonra kesişim işleminden bahsetmiştim. Şimdi de bugün fark işleminden bahsedeceğim. Kümelerde fark biraz kesişim ve birleşimin de kullanıldığı ama kendine nevi şahsına münhasır diye bir laf vardır. Duydunuz mu? Hayatınızda hiç duydunuz mu bu lafı? Ben de duymuştum ama hayatımda ilk defa kullanıyorum. Güzel bir konudur. Kümelerde işlemler yani işte De Morgan'dan falan bahsedeceğim. Bir kümenin tümleyeninden bahsedeceğim. Bir küme ile başka bir kümenin farkından bahsedeceğim. Güzel bir ders olacak. Ben sınavda yazılıda direkt gelebilecek bir konu olduğunu düşünüyorum. Zaten kümelerde işlemlerden de direkt soru çıkacağını, yani ben öğretmen olduğum dönemlerde, şu anda da öğretmenim de hani yüz yüze derse <laughs> girdiğim zamanlarda, şu an girmiyorum. Kümelerdeki işlemlerden iki tane soru sorardım. Ama hey gidi günler hey diyorum. Lütfen videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkine gidin ve oradan 9. sınıf konu anlatımı Kümeler 4 Ekim ayının 1. haftasındaki Kümeler 4 PDF'ini indirin, çıktı alın ve benimle beraber takip edin. Hadi derse başlayalım. Şimdi canlarım canlarım canlarım, kümelerde fark işleminden bahsedelim. Bak şimdi. A ve B iki tane küme olsun. Olsun babacım. A kümesinde olup B kümesinde olmayan elemanlardan oluşan kümeye arkadaşlar A'nın B'den farkı kümesi, yani fark kümesi denir. Arkadaşlar A'nın B'den farkı ya A fark B ile, yani şöyle sola yatmış bir slash işaretiyle veya A eksi B ile gösterilir. Hangi küme önce ise o küme diğer kümeden farkıdır. Yani A fark B. Yani A'da olan ama B'de olmayan elemanlar. A fark B. A'da olan B'de olmayan elemanlar. Bunu şöyle ifade edebiliriz. A fark B'yi ortak özellik yöntemiyle. Öyle x'lerden oluşur ki bu x'ler A'da vardır ama B'de yoktur. Yani A'nın elemanıdır ama B'nin elemanı değildir arkadaşlar. Böyle de ifade edebiliriz. Mesela B fark A kümesini nasıl ifade edebiliriz? Öyle x'lerden oluşur ki bu x B'nin bir elemanıdır ama A'nın bir elemanı değildir. B'nin elemanıdır, A'nın elemanı değildir şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. A fark B ve B fark A kümelerini ifade eden bölgeleri tarayarak gösterelim. Konuşamadım. Gösterelim diyor. Arkadaşlar A fark B kümesini tarayarak gösterirsem şurasıdır. A'da olan ama B'de olmayan. Yani şurayı sınır kabul edeceğiz. B'nin içerisine hiç girmeyeceğiz arkadaşlar. Bu yeşille boyadığım A fark B kümesini temsil eder. Şimdi buraya baktığım zaman, şöyle baktığım zaman bu sarıyla boyadığımda arkadaşlar B fark A'yı, farkındaysanız kesişime hiç girmedim. Çünkü kesişim mantık olarak, tanım olarak farkın tam tersidir. A fark B A'da olmayan B'de olan elemanlardır.
Pardon, A'da olan B'de olmayan elemanlardır. A fark B, ama A kesişim B hem A'da hem B'de olan elemanlardır. Bu sarı kümede B fark A, yani B'de olan ama A'da olmayan elemanlar. Şimdi burada eğer bu kümeler ayrıksa, gördüğünüz gibi ayrık kümeler, o zaman A fark B kümesi direkt A kümesinin kendisi, B fark A kümesi de direkt B kümesinin kendisidir. Eğer A ve B kümeleri ayrıksa. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi bu kümede A'nın B'den farkı, yani A'da olan B'de olmayan elemanlar, bu B kümesinin dışındakilerdir arkadaşlar. A'da olan B'de olmayan elemanlar. Turuncuyla boyadığım yerlerdir. Ama B fark A kümesi burada yoktur. Çünkü B'de olup da A'da olmayan eleman yok. Eğer B A'nın alt kümesi ise B fark A kümesi bir boş kümedir. Çünkü zaten B'nin bütün elemanları A'da var. B'de olup A'da olmayan eleman olmaz ki. Alt küme tanımına aykırı. Alt küme demek B A'nın alt kümesi ise B'deki bütün elemanlar A'da da var demek. O zaman B fark A, yani B'de olan ama A'da olmayan bir eleman bulunamaz arkadaşlar. O yüzden B fark A kümesine boş küme olarak isimlendirdim. Şimdi A kümesinin A kümesinden farkı, yani A'da olan ama A'da olmayan elemanlar. Biraz kafa karıştırıcı değil mi? Şimdi bir küme var. 1, 2, 3. Burada olacak. Aynı zamanda burada olmayacak. Böyle bir küme yok. Boş küme. Burada olan olmayan diye bir şey yok. A'nın B'nin alt kümesi ise arkadaşlar A fark B kümesi boş kümedir. Çünkü A'da olan bütün elemanlar B'de vardır. A'da olup B'de olmayan bir eleman bulunamaz. A kümesinde olan ama boş kümede olmayan elemanlar A kümesinin içindeki elemanların ta kendisidir. Boş kümede olan ama A kümesinde olmayan boş kümedir. Çünkü zaten boş kümede bir eleman yoktur. Şimdi A kümesi B kümesine eşitse arkadaşlar A kümesinin B kümesinden farkı. Şimdi A kümesi 1, 2, 3, B kümesi de 1, 2, 3. Şimdi A kümesinde olan eleman ama B kümesinde olmayan. Öyle bir eleman var mı? Yok. O zaman A fark B kümesi boş kümedir. Eğer A kümesi B kümesine eşitse. Arkadaşlar B fark A'nın A ile birleşimi. Allah Allah, bu nasıl bir şey ya? B kümesi B kümesi olsun. O nasıl bir... Bu şu anda kafa beyin koordinasyonunu tamamen kaybettim arkadaşlar. Şu A kümesi olsun, tamam mı? Şu da B kümesi olsun. Bak şimdi bu A kümesi, bu B kümesi. A'nın B'nin A'dan farkı. Yani B kümesinde olan A kümesinde olmayan elemanlar. Bu elemanlar değil mi? B'nin A'dan farkı. B'nin A'dan farkı bunlar. B kümesinde olan A kümesinde olmayan elemanlarla A kümesinin birleşimi. A kümesi de bu. O zaman bunların hepsinin birleşimi. Bu A birleşim B'dir arkadaşlar. Tamam mı? A birleşim B'dir. Şimdi S A birleşim B. Arkadaşlar A birleşim B kümesinin eleman sayısını bulurken fark kümesini şöyle kullanabilirsiniz. A'nın B'den farkını elemanıyla, yani burasıyla B'nin A'dan farkının, yani B farkı A'nın eleman sayısını burasını bir de kesişimi, yani S A kesişim B'yi toplarsanız A birleşim B'nin eleman sayısını elde etmiş olursunuz. Tamam, indim aşağıya. Kümelerde tümleme işlemi. E evrensel bir küme ve A, C, A kümesi E'nin alt kümesi olsun. Evrensel kümede olup fakat E kümesinde olmayan elemanların oluşturduğu kümeye bakın, bak bir daha söylüyorum. E evrensel kümesi ve A bu evrensel kümenin bir alt kümesi olacakmış. Evrensel kümede olacak fakat A kümesinde olmayacak. Bu elemanların oluşturduğu kümeye A'nın tümleyeni kümesi denir arkadaşlar. A'nın tümleyeni. Yani A'da olmayan elemanlar. A'nın tümleyeni ya böyle ya da böyle gösterilir arkadaşlar. Ama A'nın tümleyeni genelde böyle gösterilir. Şimdi ne demek A'nın tümleyeni? Şu demek bak. Bir küme var. Bu küme evrensel küme. Bu evrensel kümenin içerisinde bir küme var. Bu küme de A kümesi. A kümesinde olmayan ama evrensel kümede olan, yani A kümesinin dışındaki şu boyadığım yerler var ya. Line. A kümesinde olmayan ama evrensel <laughs> kümede olan, yine orayı boyadım da demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Yani A dışındaki yerleri boyuyorum. A kümesinde olmayan ama evrensel kümede olan bütün kümelere A kümesinin tümleyeni kümesi denir. Tamam mı? Şimdi bak, bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisidir. Mantıktan hatırlayın. Bir önermenin değilinin değili neydi? Kendisiydi. Bir kümenin, kümeler bu arada sembolik mantıkla çok benzeşir. Birazdan zaten o kümeler mantıkta söylediğim De Morgan kurallarına falan değineceğim. Hatta aşağıda birazdan kümelerdeki işlemlerle mantıktaki işlemler, bağlaçlar arasındaki direkt alakayı kurduğumuz bir tablo bile vereceğim size. Bir kümenin kendisiyle tümleyeninin kesişimi neyi verir arkadaşlar? Bak, tümleyeni bu mavi alan. Kendisi de bu sarı alan. Mavi alanla sarı alan komple zaten evrensel kümeyi verir. Pardon, özür dilerim. Bu birleşimdeydi, pardon. <clears throat> Çok özür dilerim. Bir kümenin kendisiyle tümleyeni boş kümedir. Çünkü zaten tümleyenin tanımı o kümede olmayan elemanlardır. Yani A ile A kümesinde olmayan elemanların ortak elemanları. Yok ki böyle bir eleman. Zaten A'nın tümleyeni A'da olmayan elemanlar demek. Ama bir kümeyle o kümenin tümleyeninin birleşimi A kümesinin kendisini verir arkadaşlar. Bu nasip değil bize bunu çözmek. E kümesinin kendisini verir. Evrensel küme. Niye? Çünkü kümede olmayan elemanlar artı kümenin kendi elemanları neyi verecektir? Evrensel kümenin elemanını verecektir. Evrensel kümeyi verecektir yani. Arkadaşlar, bir kümenin eleman sayısıyla bu kümenin Tümleyenin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısını verir. Yani SA verecektir. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Çünkü evrensel küme bütün kümelerin kümesidir. Evrensel kümede olmayan bir eleman boş kümenin elemanıdır. Öyle bir eleman yoktur. Boş kümenin tümleyeni de evrensel kümedir. Boş kümede olmayan, evrensel kümede olan elemanlar zaten evrensel küme boş kümenin tersi gibi bir şey olduğu için evrensel kümenin kendisini verir. Arkadaşlar bakın, bu madde önemli. Şuradaki maddeye bir yıldız atmak istiyorum çünkü bu madde önemli. Bu madde fark kümesinin kesişime dönüşmesini anlatacak bize. Önemli. İleride kullanacağız bunu. İki tane küme çiziyorum. Bu A kümesi, bu da B kümesi. Arkadaşlar A kümesinin A'nın B'den farkı kümesi bu sarıyla boyadığım yer midir? Bak A fark B kümesi, yani A'da olan fakat B'de olmayan elemanlar. Tamam mı? Şöyle. Bak burası. Şimdi bak. Burayı şöyle yapabilir miyiz? B'nin tümleyeni ne demek? B'de olmayan elemanlar. B'nin tümleyeniyle A'nın kesişimi neresidir? Bak B'de olmayan ama A'da olan elemanlar. Bu sarı bölge değil midir? O zaman A fark B aynı zamanda A kesişim B'nin tümleyeni ya da B'nin tümleyeni kesişim A. A kesişim B'nin tümleyeni de diyebiliriz. A kesişim B'nin tümleyeni şeklinde ifade edilebilir. Bu örnek, burası önemli arkadaşlar işte. Bu özellik önemli. Şimdi De Morgan kuralları, parantez tümleyeni almak. A kesişim B kümesinin tümleyenini alırken her iki kümenin de tümleyenini alırsınız. Bu aradaki kesişim işaretinin de tümleyenini alırsınız. Peki bilin bakalım. Hadi bilin bakalım. Kesişim kümesinin tümleyeni nedir? Çok zor bir soru değil mi? Birleşim hocam. Kesişim kümesinin tümleyeni birleşimdir arkadaşlar. Aynı şekilde A birleşim B'nin tümleyenini alırken de A'nın tümleyeni ve B'nin tümleyenini alırsınız. Birleşimin tümleyeni de kesişim kümesidir. Anlaştık mı? Bu da De Morgan kuralları olarak geçecektir. Şimdi gel bakalım. Örnek 1. Yukarıda verilen Venn şemasına göre aşağıdaki kümeleri liste yöntemiyle gösteriniz diyor. Hadi bakalım liste yöntemiyle gösterelim. Şimdi K kümesi burada karşında duruyor. C, D, E, F, A, B. Şimdi diyor ki K kümesinin tümleyenini söyle diyor. K kümesinde olmayan her şeyi söyleyeceksin. Nedir? G, H, J, G, H, J, N, M, L, K. A, K kümesinde olmayan her şey. Bana L kümesinin tümleyenini söyle diyor. Yani L kümesinde olmayan her şey. K kümesinde olanlar olabilir. C, D, E, F, N, M, L, K. N, M, L ve K. Güzel. İndim aşağıya. K kesişim L'nin tümleyeni. Yani A ve B değil mi K kesişim B? Burada olmayan elemanlar. Geri kalan alayı. Yani C, D, E, F, G, H, J, N, M, L ve K.
K kesişim L'nin tümleyeninin tümleyeni. Bakın burada bu kümeyi oluşturmaya çalışmayın. Hemen De Morgan yapın. De Morgan ne diyor? Bu kümenin tümleyenini al. K'nın tümleyeni. Kesişimin tümleyenini al. Birleşim. L'nin tümleyeninin tümleyenini al. Yani L. Yani K'nın tümleyeni birleşim L. Arkadaşlar K'nın tümleyenini şimdi sarılarla boyuyorum. Bak K'nın tümleyeni. Nedir? Bu, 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 bu. Bunun L kümesiyle kesişimi. Yani bunun L kümesi içinde olan elemanları. Bu, bu, bu. Yani bu küme G, H, J'ymiş. Bu küme G, H, J'den oluşuyormuş. L'nin kesişimi, L'nin tümleyeni kesişim K'nın tümleyeni. Bak bunu da De Morgan'dan açalım geriye. Bak L birleşim K'nin tümleyeni diye yazsak nasıl olur bunu? L'nin tümleyeni, birleşimin tümleyeni kesişim, K'nın tümleyeni. Değil mi? Mantıklı mı? L'nin tümleyeni, birleşimin tümleyeni kesişim, K'nın tümleyeni. O zaman arkadaşlar L birleşim K'nın tümleyeni. Şimdi L birleşim K neresi? Şurayı bir temizleyeyim. L birleşim K. Hocam L birleşim K bu kümelerin içi işte. Komple burası L birleşim K. Buranın tümleyeni de bunlar olur işte. K, L, M, N. Burada birleşimde olmayan elemanlar. K, L, M, N. Bu da K, L, M, N kümesidir. Yok lan o yukarıdakiymiş. Çok pardon. Şu. Tamam. Şimdi buraya geldim. K kesişim L'nin tümleyeni. Tamam. Şimdi L'nin tümleyeniyle başlayalım. L'nin tümleyeni arkadaşlar neresidir? Bu, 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 bu. L'nin tümleyeni bu. L'de olmayan elemanlar. Bunun K ile kesişimi de C, D, E, F'dir. O zaman buraya C, D, E, F. Evrensel kümede olan ama K'da olmayan elemanlar. Evrensel küme fark K. Evrensel kümede olacak ama K'da olmayacak. Yani K dışındaki her şey arkadaşlar. G, H, J, K, L, M, N. G, H, J, K, L, M, N yazıyorum. G, H, J, K, L, M ve N. Güzel. E fark L. Yani evrensel kümede olan ama L'de olmayan elemanlar. Yani C, D, E, F, K, L, M, N. Bu da C, D, E, F, K, L, M, N olarak yazılacak. C, D, E, F, K, L, M ve N olarak yazdık. Anlaştık mı arkadaşlar? Fark kümesini güzel bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Örnek 2 ile devam ediyorum şimdi. Ne diyor? K kümesinin eleman sayısı L kümesinin eleman sayısının 3 fazlasının 3 katının 2 fazlasına eşitmiş.
Şimdi bak şu kümeyi bir konuşalım. K'nın tümleyeni birleşim L'nin tümleyeninin tümleyeni. Bir kere K'nın tümleyeni birleşim L'nin tümleyeni K kesişim L'nin tümleyenidir. De Morgan'a göre. Bunun bir daha tümleyenini aldığınız zaman burası zaten K kesişim L olur. Yani burası aslında S K kesişim L'yi 4 vermiş. Şurası L 4 vermiş. Şunu da vermiş. Şimdi bir kümeyi bir çizelim ya. Gelin şöyle çizelim. Şunu da çizelim şöyle. Buraya K kümesi diyelim. Buraya da L kümesi diyelim. Bak şimdi. Kesişimde 4 eleman var. Onu biliyorum. Şimdi ben L kümesinin eleman sayısına x dersem, L kümesinin eleman sayısına, o zaman şurası x eksi 4 olur. Doğru mu? Niye? L kümesinin eleman sayısı x ise, x eksi x ise, bura 4 ise buraya x eksi 4 yazacağım ki toplayınca 4 yapsın. O zaman K kümesinin eleman sayısı x'in 3 katının 2 fazlası. Yani 3x artı 2. 4 burada var. O zaman 3x eksi 2 burada yazmalı ki 3x eksi 2'ye 4 eklediğimizde eksi 2 artı 4 daha 3x artı 2'yi versin. Şimdi dikkat et bana. K fark L'nin eleman sayısı diyor. K fark L'nin eleman sayısı burası. 3x eksi 2. Yazıyorum yerine. 3x eksi 2. Eşit olmalıymış. 3 artı evet. L fark K kümesinin eleman sayısı. L fark K kümesinin eleman sayısı da bu. X eksi 4. Bu eşit olmalı x eksi 4'e. Bu tarafa attım 2x yaptı. Burası arkadaşlar eksi 1 yaptı. Bu tarafa attığım zaman 1 yaptı. Buradan şurası eksi 1. Bu tarafa attığım zaman artı 2 1 olarak geçti. Buradan x eşittir 1 bölü 2 geldi. Bize tabii ki neyi soruyor? K birleşim L kümesinin eleman sayısını soruyor. Bunu, bunu ve bunu topluyorum. 3x eksi 2 ile x eksi 4'ü topladım. 4x eksi 6 yaptı. 4x eksi 6'ya bir de 4 ekledim. Ne oldu? 4x eksi 2 yaptı. X gördüğüm yere 1 bölü 2 yazarsam 4 çarpı 1 bölü 2 eksi 2 çıktı. Burada 0 oldu. Burada işlem aslında önemli değil. Bizim için önemli olan buradaki ifadeyi Venn şemasına dökebilmek arkadaşlar. İşlemi Venn şemasına dökebiliyorsanız olayı çözebiliyorsunuz anlamına gelecektir. Şimdi devam ediyorum. Şurada tümleyen varmış. Yukarıdaymış. O aşağı inmiş. Şunu gösterelim. Şimdi diyor ki L kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi bak. Buraya x dersem K kesişim L'ye, L kesişim K'nın tümleyeni 2 tane x olur. Aynı şekilde bu da 2 tane x olur. Şimdi bu kümeleri bir çizmeye çalışalım bakalım. Şunu çizelim, bir de şunu çizelim. Bu kümeye K kümesi diyelim. Bu kümeye L kümesi diyelim. K kümesinin K kesişim L'nin eleman sayısına x dedim. O zaman L kesişim K'nın tümleyeni. Şimdi K fark L şurası 2x. Şurası 2x. Bak şimdi. L kesişim K'nın tümleyeni. K'da olmayan ama L'de olan elemanlar. Bak K'da olmayan ama L'de olan elemanlar burası zaten. O zaman burası da 2x. Bunların hepsini topladığımda da birleşimi verir bana. 5x. Birleşimi de 35 vermiş. O zaman 5x eşittir 35'ten x eşittir 7. L kümesinin eleman sayısını soruyor. X burada, 2x de burada, 3x. 3 çarpı 7'den L kümesinin eleman sayısı 21 olacak. Anlaştık mı? Örnek 4. Bak yine bunlar aşağı inmiş. Şöyle yukarı çıkartayım. Niye aşağı indiniz oğlum siz lan? Farklar. Şöyle yukarıdasınız oğlum siz. K ve L aynı evrensel kümenin alt kümeleri. Bak şimdi. K ile L'nin tümleyeninin L ile K'nın tümleyeninin eleman sayısını vermiş. Taraf tarafa toplayınca neler olacak? Neler olacak neler? Bak. K kümesinin eleman sayısıyla K kümesinin tümleyeninin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısını veriyor. Çünkü K'da olan elemanlar artı olmayan elemanlar. Evrensel kümenin elemanlarıdır. Artı L kümesinin eleman sayısıyla L'nin tümleyeninin eleman sayılarının toplamı da neyi verecektir arkadaşlar? Yine E kümesinin eleman sayısını SE'yi verecektir. Bunların toplamı 10 artı 4'ten 24. 2SE 24 ise SE'nin ne olması gerekir arkadaşlar? 12 olması gerekir. Yani E kümesinin, evrensel kümenin eleman sayısı kaçmış? 12'ymiş. Taralı bölgeyi ifade eden kümeyi yazınız diyor. Arkadaşlar bunların bir sürü çözümü olabilir. Ben mesela şöyle yaparım. Bu küme A kümesi olsun, bu küme B kümesi olsun. Şimdi A kümesi nedir biliyor musunuz? K kümesi ile M kümesinin kesişiminden neyi atmışız? L kümesini. L kümesini atmışız. Bu A kümesi. B kümesine baktığım zaman da B kümesi de K kümesi ile L kümesinin kesişiminden bu sefer neyi atmışız? M kümesini atmışız. Bunların birleşimini soruyor. Yani ikisini soruyor. O zaman bu ikisini alırım. Bak bunu alırım şöyle. Şunun yanına koyarım. Buraya da şöyle bir tane birleşim işareti koyduğum zaman şuraya da şöyle bir köşeli, bir köşeli, bir köşeli buraya, bir köşeli de buraya. Bitti. Tamam mı? Şunları da sileyim. A'yı B'yi. Tabi bunu şöyle falan da birleşimden buranın çıkma hali falan filan öyle bir sürü farklı şey de yapılabilir. Ama büyük ihtimal yazılınızda böyle bir şey çıkarsa aklınıza gelecek ilk şey yazın, 10 puanı kapacaksınız. Çünkü burada çok fazla cevap olduğu için sizden tek bir cevap isteyemez öğretmeniniz. İstememeli yani. Mesela bu yukarıda taralı bölgeyi ifade eden kümeyi yazınız diyor. Arkadaşlar L kümesiyle K kümesinin kesişimini almış. Yani L kesişim K. L kesişim K kümesinden de neyi çıkarmış arkadaşlar? M kümesini çıkarmış. Yani bu M kümesine ait bir küme değil. O zaman fark M diye yazabilirsiniz mesela bunu. Tamam mı? Genelde bunlarda farkı düşünün. Bak şimdi küme işlemiyle sembolik mantık kuralları arasındaki ilişki. Arkadaşlar sembolik mantıktaki 0 ve 1, sembolik mantıkta 0 doğruyu, 0 yanlışı, Bir de doğruyu gösteriyordu ya. Eğer sembolik mantıkta veya bağlacı varsa bu kümelerdeki birleşim işlemini, sembolik mantıktaki V bağlacı da buradaki kesişim işlemini gösterir. Yani veya bağlacı birleşim işlemini, V bağlacı kesişim işlemini ifade ediyor. Sembolik mantıktaki değil de buradaki neyi gösteriyor arkadaşlar? Tümleyeni gösteriyor. Zaten oradaki işaret bile aynı tümleyende. Buradaki denklik aynı şekilde buradaki denkliği gösterebilir arkadaşlar. Mesela sembolik mantıktaki, bu arada sembolik mantıktaki sıfır boş kümeyi, kümelerde boş kümeyi, bir de evrensel kümeyi gösterir. Sembolik mantıkta P veya P'nin değili 1'i gösteriyordu. K birleşim K'nin tümleyeni de kümeler anlamında arkadaşlar evrensel kümeyi verecek. Bak bu sıfırı veriyordu sembolik mantıkta veya V bağlacında bir önerme ile önermenin değili. Burada da boş kümeyi ifade edecek. Burada mesela P veya 1. P veya 1'de veya da 1 olduğu zaman 1 oluyordu. Burada da herhangi bir tanesinde evrensel küme olduğu zaman evrensel küme oluyor. Bir önermenin V bağlacıyla aynı önermenin V bağlacıyla bağlanmış hali 1 1 olduğu zaman önermenin sonucu 1, 0 0 olduğunda 0 çıktığı için bu P'ydi. Bu da K çıkar. K kesişim K. Bak hepsi aslında birbirine oturuyor. Burası aynı şekilde arkadaşlar P çıkar. Burası aynı şekilde K çıkıyor. P veya Q önermesinde değişme özelliği var. Q veya P diye yazabiliriz. K birleşim L'de değişme özelliği var. L birleşim K yazabiliriz. Burada veya bağlacı var. Bu veya bağlacı olacak. P veya Q'nun değilinde P'nin değili ve Q'nun değili alınıyor. K birleşim L'nin değilinde de K'nın değili, birleşim değili, kesişim L'nin değili. Yani tümleyeni alınıyor. Tamam mı? Sembolik mantıkla kümeler arasında böyle bir geçiş var arkadaşlar. Bunu da bilmeniz, bunlardaki formülleri kafanızda tutabilmeniz, tabloları kafanızda tutabilmeniz adına önem taşıyabilir. Aşağıda verilen eşitlikleri sembolik mantık kurallarını kullanarak gösteriniz diyor. K kesişim E'nin K kesişim E K'yı veriyor. Kesişimde V bağlacı vardı. Burası P önermesiydi. Burası da 1'di. O zaman P ve 1'in P'ye denk olduğunu söyleyebilirim. Çünkü P 1 olursa 1 olur, 0 olursa 0 olur, değil mi? Bak oluşturduk. Buraya bakalım arkadaşlar. Bunu bir önerme olarak alalım. Bunu V olarak alalım. Bunu bir önermenin değili olarak alalım. Bunu veya olarak alalım. Bunu da Q önermesi olarak alalım. Bu önerme aynı zamanda içeri dağılırsa P ve P'nin değili veya P ve Q olur. P ve P'nin değilinin her zaman için ne olduğunu biliyorum arkadaşlar? 0 olduğunu biliyorum. 0 veya P ve Q'nun da P ve Q olduğunu biliyorum. P yerine ne demiştik? L. V bağlacı olduğuna göre kesişim. Q yerine de K demiştik. L kesişim K, L kesişim K olduğunu gösterebildim. Tamam mı?
Kümesinin en sade halini bulunuz. Arkadaşlar aynı birleşim işlemi, kesişim işlemi üzerine V'nin veya'ya ya da veya'nın V'ye bağlandığı gibi, dağıldığı gibi dağılabilir. Dağıttığım zaman önce buraya sonra buraya K birleşim L, arada kesişim var. L'nin tümleyeni birleşim L. L'nin tümleyeni ile L'nin birleşimi evrensel kümeyi verir arkadaşlar. Bir kümenin evrensel küme ile kesişimi de neyi verecektir? 1, 2, 3, 5, bir de bütün kümeler. Bunların kesişimi küçük olan kümeyi verecek değil mi? Yani bunun en sade hali K birleşim L. Kul. Hatasız kul olmaz diyoruz. Örnek 9. En sade halini bulunuz diyor. İçeri dağıtalım şimdi. İçeri dağıttığım zaman K kesişim L'nin tümleyeni birleşim L kesişim L'nin tümleyeni. Bak K L'nin tümleyeninin bir alt kümesiymiş. Bak şöyle. Şöyle. Bu L kümesi. L'nin tümleyeni L'de olmayan elemanlar. K da buranın bir alt kümesi. Yani K burada bir küme şöyle. L'nin tümleyeninde. Şimdi L kesişim L'nin tümleyeni arkadaşlar boş küme. Herhangi bir kümenin boş kümeyle birleşimi de o kümenin kendisini vereceği için K kesişim L'nin tümleyeni. Arkadaşlar K burada. L de burada. L'nin tümleyeni de burası. O zaman K kesişim L'nin tümleyeni K L'nin tümleyeninin alt kümesi olduğu için direkt K kümesinin kendisini verecektir. Tamam mı? Bu K kümesidir. Buraya geldim. En sade halini bulunuz diyor. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? K kesişim diğerinin tümleyeni. L zaten, L'nin tümleyeni zaten. Bir daha tümleyenini alırsam L olur. Birleşim K diyorum. İçeri dağıtıyorum. K birleşim K kesişim L birleşim K. Bir kümenin kendisiyle birleşimi o kümenin kendisini verir. O zaman K kesişim L birleşim K. Bu küme böyle kalır arkadaşlar. Burayı tekrar dağıttığınız zaman bu sefer K kesişim L birleşim K kesişim K çıkar. K kesişim K boş kümedir. Bir kümenin boş kümeyle kesişimi kendisini verir. Bu böyle sürekli paradoks gibi geriye dönüp durur. O yüzden en sade halinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, kümelerde işlemin bu dersi de bitti arkadaşlar. Bence güzel bir ders ama çok tekrar etmeniz lazım. Yani tümleyen tanımını, mantığını, buradaki özellikleri, yani az bu şey anlatmadım. Bayağı bir şey anlattım. O yüzden güzel tekrar edin. Özellikle küme işleminin sembolik mantık kuralları arasındaki bağlantıyı, bağıntıyı öğretmenleriniz sormayı, bunu bildiğinizi, o aradaki bağlantıyı kurabildiğinizi görmeyi isterler arkadaşlar. Çünkü 9. sınıf lisedeki mantık konusunun en önemli noktası bize matematiği tanıtmasıdır. Bak, aritmetik bize sayıları, mantık bize matematiği tanıtır. Orada kullandığımız bütün semboller, elemanları, değilleri, toplama işleminin çarpmaya göre dağılması falan, bunların hepsinin temelini oluşturur. Kümelerde de bu temel oluşmuş mu öğretmenleriniz görmek ister. O yüzden mutlaka o tabloyu iyi bilin. Yani V'nin kümelerde kesişime karşılık geldiğini, evrensel kümenin 1'e karşılık geldiğini, işte değilin tümleyene karşılık geldiğini mutlaka iyi bilin arkadaşlar. Tamam mı?
Peki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Google Drive PDF'inden ödevlerinizi indirebilirsiniz. Lütfen yazarak, ödev yaparak ve tekrar ederek çalışın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.